Onur isminde genç bir delikanlı henüz bir şirkette muhasebeci olarak çalıştığı ve asgari ücret aldığı bir dönemde bir gün şirkete yeni gelen kendisi gibi genç ve güzel bir kız olan sekreter Leman'a vurulmuştu. Onunla öğle aralarında sık sık görüşüyor, sohbet edip çay içiyorlardı. Leman'ın da Onur'da gönlü var gibiydi. Geçen zaman içerisinde Onur şirkette terfi almış, maaşı olduğundan iki buçuk kat daha fazla artmıştı. Artık yeterince iyi para kazanıyordu. Üstüne üstlük kenarda epeyce bir birikmişi de vardı. Leman'a bir sürpriz yapmak, evlenme teklifi etmek istiyordu. Bir gün kuyumcuya gidip güzel bir pırlanta aldı ve geriye dönerek Leman'ı her zaman buluştukları sahile götürdü. Orada ona biraz çocukluğundan bahsetti. Yaşadığı zorluklardan, geçim sıkıntılarından, tüm bunlara rağmen ailesiyle birbirlerine nasıl da kenetlendiklerinden bahsetti. Sonra hiç beklenmedik bir anda Leman'ın önünde diz çökerek hastalıkta ve sağlıkta, hüzünde ve mutlulukta, iyi kötü, zor kolay ne varsa hepsinde benimle birlikte olmaya var mısın, dedi. Leman bu sürpriz evlenme teklifi karşısında şok olmuş, eli ayağına dolaşmıştı. Dudakları arasından kısık bir sesle evet çıkmış. Onur bunu duyunca sevgilisi Leman'ın boynuna sarılarak yanaklarını öpücüklere boğmuştu. O gün gözyaşları içinde birbirine sarılıp akşama kadar ağlayan çift, durumu ailelerine haber verdiklerinde vakit kaybetmeden evlilik hazırlıklarına başlamışlardı. Dört ay kadar sonra tüm hazırlıkları tamamlayan genç çift sağ salim düğün gününe erişmişlerdi. İkisinin de üzerinde tatlı bir telaş vardı. Ancak Onur, müstakbel eşi Leman'a baktığı zaman onda farklı bir şey görüyor. Sanki bir şeyin onu rahatsız ettiğini hissediyordu. Düğün heyecanından olduğunu tahmin edip eşini yatıştırmaya çalışan Onur, onunla konuşmuş ve biraz daha sabretmesini, her şeyin çok güzel olacağını söylemişti. Leman, Onur'un bu sözlerini kafa sallayarak geçiştirmiş, elindeki bir bardak suyu titreye titreye içmişti. Onur, onu biraz dinlenmesi için kuliste bırakmış, kendisi davetlilerin yanına dönerek onlarla ilgilenmişti. Aradan kırk beş dakika kadar bir süre geçip, davetlilerin yavaş yavaş dağılmaya başladığı sırada, eşinin hala ortalıklarda olmadığını gören Onur, onu en son kuliste bıraktığını hatırlayarak geri döndü. O sırada ömrü hayatında başına geleceğini tahmin dahi etmeyeceği bir şeyle karşılaştı. Canından çok sevdiği Leman kuliste gözleri önünde şirketteki patronları Aykut Bey'le birlikte oluyordu. Düğün günü bu rezalette neyin nesiydi? Gördüğü şeyler bir kabus muydu? Bu nasıl mümkün olabilirdi? Aklından saniyeler içinde geçen milyon türlü soruya cevap ararken ağzından tek bir söz çıkmıştı. Onur'un. Leman, neler oluyor? Onur'un kulise geldiğini gören ikili yakalandıklarını anlayınca şok olmuş, Aykut Bey hemen toparlanarak orayı terk ederken Leman üzerinde eteği sıyrılmış gelinliğini güçsüz elleriyle örtmeye çalışıyordu. Durumun bir izah olması söz konusu değildi. Leman'dan bir açıklama yapmasını beklemek aptallık olurdu. Onur toparlanmaya çalışan Leman'ın üzerine kulis kapısını kilitleyerek dışarı çıktı.
Donuk bakışlarla bir ölü gibi ilerleyerek abisinin elindeki silahı aldı. Abisi havaya sıkacağını sandığı kardeşinin suratına bakınca onun buz kestiğini gördü. Aniden davranarak silahı başına dayayan Onur, oracıkta intihar etti. İster nişanlılık döneminde, ister flört evresinde olsun dinimizce hiçbir şekilde helal kılınmayan zina durumu, evlilik arifesinde bile kabul görülemez kesin bir hükümdür. Nikah kıyılmayan bir erkekle kadının isteyerek ve bilinçli bir şekilde yaptıkları birleşme günümüzde zina kavramı olarak değerlendirilir. Ebu Hureyre'nin rivayetine göre Efendimiz şöyle buyurdu. Ademoğluna zinadan nasibi takdir olunmuştur. O buna mutlaka erişir. Gözlerin zinası bakmak, kulakların zinası dinlemek, dilin zinası konuşmak, elin zinası tutmak, ayakların zinası yürümektir. Kalbe gelince o arzu eder, ister. Üreme organı ise bunu ya gerçekleştirir ya da boşa çıkarır. İnsan ahlakını ve maneviyatını körelten bazı ahlaksızlıklar pek çok maddi hastalıklara da yol açabilir. Aile içinde terbiyesizlik gösteren, nikah dışı oluşan nesiller toplumdaki düzeni de bozar. İsra suresi otuz ikinci ayette zikredilen zinaya yaklaşmayın. Zira o bir hayasızlıktır ve çok kötü bir yoldur. Ayetinde zinadan uzak durmamız gerektiğine değinilmiştir.